Nasılsınız dostlar? Ben Demir. Bugün sizlere tarihi olaylardan ilham alınarak yapılmış beş dizi önerisinde bulunacağım. Başlamadan önce daha fazla video gelmesi için abone olmayı unutmayınız. Öyleyse şimdi listeye geçelim. Bu dizide savaş tanrısı Odin'in soyundan geldiğine inanılan Ragnar'ın acımasız ve korkusuz adamlarıyla birlikte denizlerle olan imtihanını seyrederken savaşçı ve tüccar bir kavim olan Vikinglerin çok az işlenmiş ilgi çekici kültürüne hep birlikte tanık oluyoruz. Nisan bin dokuz yüz seksen altıda Sovyetler Birliği'nde meydana gelen nükleer santral felaketinin öyküsünü dramatize ederek felakete neden olanların ve buna karşılık verenlerin hikayelerini anlatıyor. Bir İngiliz kralının oğlu olan Uhtred, babasının savaşta ölmesiyle Kont Ragnar'ın kölesi olarak paganların yaşadığı bölgeye götürülür. O bölgede çocukluğunu geçiren Uhtred, Kont Ragnar'ın bir saldırısı sonucu ölmesiyle yeniden İngiltere'ye döner. Birinci Dünya Savaşı'ndan yeni çıkmış İngiltere'yi yasa dışı faaliyet gösteren çeşitli çeteler sarmıştır. Bunlardan biri de soygunculuk ve at yarışıyla para kazanan Peaky Blinders'tır. Polislere rüşvet yedirerek paçayı kurtaran çete, bir soygunda yanlışlık yapınca başlarına bela olacak yeni bir müfettişin şehre gelmesine vesile olurlar. Kraliçe ikinci Elizabeth'in tahttaki ilk yıllarının perde arkasını konu edindiği dizide siyasi rekabetler, aşk ve yirminci yüzyılın ikinci yarısına şekil veren olaylar anlatılıyor. Ve böylece bir listenin daha sonuna geldik. Daha fazla video gelmesi için beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.